Türkiye'de en karakterli adamların çıktığı altı şehir.
Benim çevremden dolayı en böyle kral adamları tanıdığım şehir Trabzon.
Trabzon listenin beşinci sırasında abi.
Şaşırmadım ama ilk birinci sırayı hak etmiyor olabilirler.
Arada karaktersizleri de çıkıyor olabilir.
Yine o sıradan Rize olabilir belki.
Rize değil ama listede bir tane Karadeniz ili var. Fındığıyla meşhur.
Giresun.
Giresun listenin üçüncü sırasında. Karadeniz'in çoğu ilinin böyle olduğunu düşünüyorum bu arada.
Delikanlı ve asi ama sinirleri ters. Doğu bölgesinden var mı?
Var.
Diyarbakır.
Diyarbakır değil, Gaziantep listenin altıncı sırasında.
Antep'te tanıdığım üç beş kişi oldu. Gerçekten has adamlar yani.
Bir doğu ili daha var. Şöyle ipucu vereyim, süper kahraman ismine benziyor.
Batman.
Listenin ikinci sırasında.
Batman'la tanıdığım bir kişi oldu.
Ama böyle de çok kral insandır değil mi?
Harbiden çok kral insanlı ya.
Benim de çok az insan oldu ama çok karakterli insandı. Listenin dördüncü sırasında senin memleketine yakın bir yer var.
Yine Karaman olmadı değil mi ya?
Karaman olmadı yine.
Ya biz Karaman değilse abi. Karaman nereden çıktı? Konya'dan.
Konya varsa Karaman da vardır bence. Ben öyle sayıyorum. Listenin dördüncü sırasında Konya.
Yani memleketime yakın diye söylemiyorum. Konyalılar da iyi adamlardır yani.
Listenin zirvesi kaldı. İstanbul'da nüfusları çok olarak bilinirler.
Sivas.
Sivas listenin birinci sırasında.
Hepsi İstanbul'da ama hepsinin karakteri de iyi.
Çok benzerler zaten. Benzer karakterde insanlar.
Ya yanlışını çok zor görürsün yani.
Evet, liste bu şekilde oluşuyor. Liste hakkında ne düşünüyorsun?
Şanlıurfa'ya beklerdim abi. Ya gerçekten Urfalılar da çok karakterli insanlar. Ama Karaman'la Sinop'ta olabilirdi yani.
O zaman izleyenlere soralım. Sizce Türkiye'de karakterli adamların çıktığı şehir hangisi? Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.